Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Huysuz. Bugün doğada köpeklere, hayvanlara ev yapan abileri izleyeceğiz. Kanalda İlkel Doğada ev yapımı diye bir video vardı. Aynı bunun gibi ama farklı bir kanal. Bu sefer hayvanlara ev yapıyor. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. İstediğiniz video fikirleri de yorumlar kısmında belirtirseniz güzel olur. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet, şimdi başladılar. Zaten bu adamlar kendilerine inanılmaz güzel evler yapıyor. Bir de konu böyle hani hayvanseverlik konusu olduğu için bunlar bence iki katı güzel şeyler yapacaklar. Yaptıkları şey de bence çok güzel. Bu videoyu daha önce izlemedim. Ama böyle bir hani bu videoyu indirmeden önce, bakmadan önce böyle birazcık sara sara göz gezdirmiştim. Bazı materyaller kullanılıyor. Onlar hazır mı değil mi onu hiç bilmiyorum. Bunlar da mı acaba ilkel doğada? Ama konu farklı gerçi. İlkel doğada ev yapmak değil ki. Hazır malzeme kullansalar da olur zaten. Bak şimdi kulübeyi hazırlıyor. Ama bunların orada yetişen şeyler zaten sanki böyle bazı malzemelere gerek kalmadan da yapılan şeyler yani. Mesela orada çimentoya gerek yok abi. Suyu döküyorsun toprağa, çimento gibi oluyor mesela. Çünkü toprak çeşitleri farklı. Ondan sonra ağaç şeyleri farklı bir şeyler. Orada bazı şeyler değişik. Şimdi üstünü kaplıyor. Burada yaşasam var ya, her gün böyle kendime bir tane ev yapardım. Ama bunu yapmak da yetenek ister gerçi ya. Bak şimdiden çok güzel oldu mesela. Acaba sonradan onu boyar mı boyamaz mı? Bazen boyuyorlar çünkü. Adamlar yetenekli ya. Ne yapacak acaba oraya?
Havuz mu yapacak oraya küçük? Ya da su içmeleri için mi bir şey yapacak? Yok. Ocak gibi. Ne yapıyor? Ne yapıyor bu ya? He, su. Ay, havuz gibi bir şey yapacak. Aynen oraya. Şu an ben çok sizler gibi çok meraklıyım böyle. Acaba ne çıkacak? Nasıl bir şey olacak? Doğru, zaten o şekli verdiğine göre havuz olacak. Yalnız şimdiden inanılmaz güzel bir şey olacağı belli oluyor. Adam çimleri getirdi, evi yaptı, havuzu falan yapıyor şu an. Yaptı abi adam. Ki daha kaç dakika var. Neler neler çıkacak bence. Şu an var ya inanılmaz merak ediyorum ya ne olabilir diye. Abi köpeklerin sallanması için bile adam bir şey yaptı ya. Helal olsun valla. Abi şu köpeklerin, şunun tatlılığına bakar mısınız ya? İnanılmaz tatlılar ya. Bildiğin var ya, senin arkadaşın gibi bir şey olur bunu evde beslesen. Çok iyi ya bunlar var ya. Bir de yavru köpeğimin olmasını isterdim ha. İşte böyle küçücük böyle vıy vıy geziyor evin içinde. Şimdi daha neler yapacak buna? Ama bunu bu sefer tek başına yapıyor. Ama bu kanal da farklı gerçi, aynen.
Abi inanılmaz merak ettim şu an ya. Ha ben bunu diyordum işte. Videoya geçmeden önce böyle birazcık sarmıştım. Böyle bir şeyler var. Kendisi mi yapıyor acaba? Veya hazırı mı geliyor? Ulan hıçkırık tuttu. Biri beni anıyor. Bak biri beni andı, gözlerim yaşardı ya. O dönmeli bir şey oldu. Ne acaba? Su mu şey olacak? Yok ya, suyu zaten yaptı orada. Bu başka bir şey. Daldım gittim şu an. İzliyorum sadece. Bu bir şeyler yapıyor ama ne yapıyor ya bu? Oyuncak mı yapıyor acaba? Hala da anlamış değilim ya. Şaka gibi. Hayda. Bu adam işi biliyor. Nokta. Bu kadar. Ama bu adam var ya harbiden ya. Bunlar çok güzel yaptı, söyleyeyim mi? Adam hakkını veriyor işin. Adam işin hakkını veriyor, çok güzel yaptı. Oraya da mı havuz yapacak acaba, ne yapacak? Buraya da havuz yapabilir belki. Kazdığına göre. Oradaki sular mı acaba? Abi ben hiçbir şey anlamadım şu an ya. Bu garip bir şey yapıyor şu an. Havuz yapıyor aynen. Oraya da havuz yapacak. Köprüyü kurduğuna göre havuz geliyor.
Köpeklere bak. Oh. Köprüyü de kullanıyor. Diğeri hala da arayışta böyle. Onu yalama oğlum ya. Adam da oraları yeni şey yaptı. Şunun tatlılığına bakar mısınız ya? Şimdi sonlara doğru geliyor artık. O su birazcık yavaş akıyor. Onu bir hızlandırsa güzel olur. Geri kalan her şey bence 10 numara. Aynen ya, ben başta demiştim. Bu suyla ilgili bir şey. Sana oyuncak mı yapıyor demiştim. Bir şey yapıyor demiştim ama. Bak bu bununla alakalı işte. Ama diğer taraf boş. Şimdi köpekler saldıracak ona. Aa, balık şeyini de yapmış oraya. Atlayacak o. Öndeki atlayacak ona. Adam sıfırdan çok güzel yaptı vallahi, helal olsun. Ha, diğer tarafa da gidiyor su. Orası dolunca oraya gidiyor şimdi. Aha, balıkları da getirdi adam. Adam balıkları da getirdi. Ama gerçi videonun başlığı öyle ya. Adam bir şey söyleyeyim mi? 10 numara 5 yıldız bir şey yaptı. Helal olsun. Balığı koydu, köpekleri de koydu. 10 numarada bir ev yaptı. Tabii ki de sonradan o balıkları tekrardan nehire falan atıyordur ama video icabı şimdi burada.
Oh, yemeklerini de yiyorlar. Evleri hazır. Yemekleri de yiyorlar. Mis. Çok güzel yaptı abi adam evi. Helal olsun. Vallahi billahi helal olsun. 267 milyon kişi izlemiş. Hak ediyor mu? Hak ediyor bence. Ama 268 bin dislike var. Neden beğenmiyorsunuz ki böyle bir videoyu? 2.3 milyonda beğenmesi var ama şimdi. Çok güzel oldu ya. Baksana şu Allah'ım, şu tatlılıklara bak ya. Bak bu nasıl yiyorlar. Acıkmışlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Cidden çok güzel, çok şirin ve hani böyle nasıl diyeyim, minnak bir ev oldu. Bence benim çok hoşuma gitti. Sizin de bence hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İstediğiniz video fikirleri de dediğim gibi yorumlar kısmında belirtirseniz güzel olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.